Selam arkadaşlar. Gününüz güzel geçsin. İyi haftalar diliyorum. Bugün pazartesi. Haftaya başladık. Evde Kaş genel olarak sıcak. Çukurbağ daha serin. Ama acıktım. Sabah keçi peyniri yemiştim. Ama öğlen oldu. Canım bir hamburger çekti. Hamburger, hamburger. Kaş'a geldim. Şimdi burada postanenin karşısında bir yer var. Orada hamburger deneyeceğim. Hamburger. Hamburger deneyeceğim. Bakalım beğenecek miyim? Beğenir. Kesin beğeneceğimden birkaç kişi söyledi zaten buraya git diye. Postanenin karşısına git diye söylediler. Bir de bizzat kendim deneyeyim bakayım. Ve geldi. Hamburgerimiz geldi. Adını az daha söyleyemeyecektim. Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben kızartma e, patates hiç yiyemiyorum. Böyle sade. Hmm. Şöyle güzel. Hold and bite. Herhalde tut ve ısır anlamına geliyor. Evet. Kaş'tayız? Lezzet çok, gerçekten çok lezzetli. Hafif böyle is kokulu.
Hold, hold and bite. Eğer bir gün Kaş'ta canınız çok hamburger çekerse adres postanenin karşısında Hold and Bite. Hmm. Hmm. Öyle yaparlar ya çocuklar. Hmm. Sosu da çok güzel. Sosu güzel. Köfte güzel. Şimdi bir de et var. Kaş'ta bir acıktım, bir acıktım, bir acıktım, bir acıktım. Anlatamam. Böyle bir acıkınca bazen sulu yemek, bazen fast food, bazen başka bir şey. Her zaman insan acıkınca farklı şeyler tabii ki yiyebiliyor. Ben de bugün aslında düşündüm, düşündüm ne yesem. Bu sıcakta Kaş'ta ne yenir? Hava çok sıcak. Ee, böyle çok teferruatlı bir şey de yemek istemiyorum. Böyle basit, basic ee, ve güzel bir şey. Lezzetli bir şey yemek istedim. O da klasik hamburger diye düşündüm ilk bakışta. Ben böyle hamburger yemek yerken yanında bir şey içmeyi tercih etmiyorum. Daha çok sade. Bir öğünde tek yemek, yanında içecek hiçbir zaman olmuyor. Ayran bile çoğu zaman içmiyorum yani. Onun için, onun için hamburger. Kaş'ta eğer öğlen yemeğinde hani çok acıkırsanız ne yenir? Kaş'ta eğer Kaş'taysanız, tatildeyseniz acıkınca, çok acıkınca ne yenir? Böyle hızlı, açlığınızı yatıştırabilecek ya da karnınızı doyuracak böyle hafif, güzel, lezzetli ne yenir? Evet sevgili dostlar, Kaş'tayız. Postanenin karşısında. Yerin ismi Hold and Bite. Hold and Bite ne demek? Hold and Bite. Hold and Bite. Evet. Basic, klasik bir şey yiyeceğim bugün. Birazdan geliyor. Bekliyorum şu anda ama ama size bir şey söyleyeyim mi? Çok acıktım ya. Çok. Çok acıktım çünkü sabah sadece beyaz keçi peyniri yedim. Saat ikiye doğru geliyor şu anda. Bir de böyle bir güzel bir hamburger, cheeseburger yiyeyim bakayım. Birinci parça güzeldi. İkinci parçayı deniyoruz şimdi. Şöyle bakın. Hmm. Yummy yummy. Mehmet Aydın. Abi. Mehmet abi. Kaş'a gelirsen senin nereye getireceğim biliyor musun? Hold and Bite. Şehrin en güzel hamburgercisine. Kaş'ın en güzel hamburgercisi. Hmm. Kaş'ta canın böyle hmm. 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 Sosu da güzel. Yani şimdi o soğan moğan karamelize. Kaş'ta canın hamburger çekerse böyle lezzetli bir hamburger. Çok güzel bir hamburger. Aparatif. Hold and Bite. Hmm. Hmm. Hafif, az, öz. Özellikle bu saatlerde çok ağır bir şey yememek lazım. Hava sıcak, ağır yersen bayılırsın. Onun için bir hamburger sana fazlasıyla yeter. Hamburger de Kaş'ta postanenin karşısında Hold and Bite. Hold and Bite Kaş'ın en güzel hamburgercisi. Şu ana kadar gördüğüm en iyi hamburgerci Kaş'ta. Hamburger yersen Hold and Bite.
Şöyle. Postanenin karşısında. Her şey gönlünüzce olsun. Yalçın Avcı, gurme YouTuber. Hold and Bites Kaş. Tüm sosyal paylaşım sitelerinde gurme YouTuber. İyi günler.